Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugünkü projemiz Full Force. Gördüğünüz gibi görevleri tamamla, ödülleri kazan ve benzersiz bir topluluk oluşturun diyor. Heyecan verici sosyal görevlere çıkın. Her adımda ödüller toplayın ve canlı Web3 ekosisteminin şekillendirilmesine doğru katkıda bulunun demiş arkadaşlar. Oyun aslında baktığınızda topluluk oluşturarak çalışan bir proje diyeyim size daha doğrusu. Platform nasıl çalışır? Web3 cüzdanınızı bağlamak için testnet'e katılın. Ardından ilk tam güç görevinizi etkinleştirin. Tamamlanır tamamlanmaz ödüllerinizi cüzdanınıza bırakacağız demiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyun sosyal görevlerle dolu bir oyun. Projeler, markalar ve ajanslar için arkadaşlar buranın içerisinde uygun maliyetli pazarlama, yüksek kaliteli kullanıcı hedefleme, kampanyalar arası kullanıcı teşvikleri, zincir içi ödül dağıtımı, vurgulanan kampanya bölümleri vesaire var. İşte bu da aslında işte alabiliyorsunuz aslında baktığınız zaman. Küresel bir kullanıcı tabanı için garantili platform ödülleri, gerçekleşen oyunlaştırılmış deneyim, benzersiz savaş bileti mekaniği, yeni yatırımlara erişim, kullanıcı profili özelleştirmesi diyor. Yani tamamen sosyallik üstüne kurulmuş bir projeden bahsediyoruz şu an arkadaşlar. Gördüğünüz gibi resmi bir Full Force ortağı olarak topluluğunuzun büyümesini hızlandırın demişler. Topluluğun kuluçka döngüsünden bahsetmiş burada. İşte nişanlamak, heyecanlandırmak, ödüller dağıtmak ve büyüme kısmından bahsetmişler. Yol haritası da şu anda test ağında arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani testnetteler katılım platformuna geçecekler. İkinci fazda, üçüncü fazdaysa topluluk başlatma paneli oluşacakmış arkadaşlar. Discord, Telegram ve Twitter'ları aşağıda bulunmakta. Bunu videonun altına da bırakacağız zaten arkadaşlar. Ben Discord'larında bulunuyorum. Discord'larına da şöyle bir göz gezdirmek gerekirse arkadaşlar, Discord'ları da güzel, tatlış Discord'ları var. Gördüğünüz gibi droplar vesaire, force code drop alert yapıyorlar. Yani oyuna sürekli giremiyorsunuz. Kod gerekiyor arkadaşlar girmek için. Burada da kod kovalayacaksınız. Dediğim gibi birazcık değişik bir proje, birazcık garip bir proje, alışılagelmişin dışında bir proje. Gördüğünüz gibi burada da Full Force Onboarding kısmı var arkadaşlar. Burada form doldurup sizler de community'nizi kurabilirsiniz. Artı olarak Telegram adresleri ve Twitter adresleri de gördüğünüz gibi burada. Şu anda testnetlerindeler arkadaşlar. Testnet bittikten sonrasında bakalım neler olacak. Evet, şöyle ufak da white paper'a göz atmak istiyorum arkadaşlar. Full Force arkadaşlar gördüğünüz gibi Web3 dünyasında kurulan bir proje arkadaşlar. Diğer platformlar gibi değiliz diyorlar. Biz community'nin bir olmasını sağlayan, community'nin işte karlarını düşünen Web3 projesiyiz diyorlar. Video game, imagine a realm where a video game meets Web3. Yani video game'lerin Web3'te arkadaşlar buluştuğunu düşünün diyor. Biz bunu sağlayacağız diyorlar arkadaşlar. Full Force Community, yani baktığınız zaman social bir community aslında, özellikle bunu söylemek istiyorum. Choose your path kısmı var. Ya user olabilirsiniz diyor. Gördüğünüz gibi profile setup kısmı, bu bilgileri de aşağıda paylaşacağım sizlerle, ya da organizatör olabiliyorsunuz arkadaşlar.
Projenin içerisinde. Bu organizatör muhabbeti de community dalgaları bildiğiniz gibi. Platform Guidance'da Campaigns kısmı var. Buraları okuyabilirsiniz. İşte 7, 14 ve 30 günlük belirli campaignler varmış arkadaşlar oyunun içerisinde. Bunun haricinde görevleriniz oluyormuş. Bu görevler bazıları işte FP token kazandırıyormuş sizlere. Başka rewardlar da kazanabiliyormuşsunuz bu görevlerle arkadaşlar. Bunları nasıl yapacağız derseniz bununla alakalı bilgileri zaten Discord'da alabiliyormuşsunuz. FP ve Mission Leaderboard'dan da arkadaşlar ekstra ödüller kazanabiliyormuşsunuz. Oyuncular diye baktığımız zaman Battle Pass holder'ları varmış oyunun içerisinde. Fazla fazla ödül kazanıyorlarmış Battle Pass alanlar. Yine de yani Battle Pass olmayanlar normal oyun sürecinde kazandığı şeyleri kazanıyorlarmış. Aslında Battle Pass bir araştırdıktan sonra Battle Pass'e bakılabilir diye düşünüyorum. Star Ratings varmış. 5 star var arkadaşlar oyunda. Gördüğünüz gibi 1 star işte minimal interaction with your project, yani en minimal olan, 5'i de en iyi olan. Analitik kısmı varmış platformlar için. Bununla alakalı gelecekte gelecek demiş bilgiler. FP token'ımız arkadaşlar gördüğünüz gibi Full Force'un Force Power token'ı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kazancınızın path'i, yolu diyorlar. Burada da kendi tokenlarını tanıtmışlar. The Force Pass kısmı da pass'imiz oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyun pass daha demin bahsettiğimiz. Bu da ekstra ödüller almanıza sağlayan vesaire vesaire bir season pass gibi düşünebilirsiniz. Force token'ımız var. İşte asıl buymuş arkadaşlar. Asıl token'ımız Force token'mış. Bununla alakalı bilgileri de white paper'dan edinebilirsiniz ve staking ranks var oyunun içerisinde. Stake ettiğiniz her 100 Force için arkadaşlar 365 günde 100 S-Force alabiliyormuşsunuz. 10.000 içinse işte 30 günlük süreçte gördüğünüz gibi 822 token alabiliyormuşsunuz gibi gibi gibi. Burada ekstra rank ödülleri var. Staking 5000'e kadar stake ederseniz %5 personal FP boost alıyorsunuz. 5000 ile 10.000'e %5 artı campaign FP boost. %10 için 10.000 ile 25.000 arası, 25.000 ile 50.000 arası yine %10 ve campaign boost. En sonunda zaten %20 ekstra bonus aldığınız bir kısım arkadaşlar. Dediğim bu projeye katılmak için 2500 key'leri var. Şu anda Discord serverından arkadaşlar key alabiliyorsunuz. Yazsanız, rica etseniz bile verirler diye düşünüyorum. Bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Herkesin kendi riski, kendi kararıdır. Görüşmek üzere. Bay bay.